Kabe'yi kim yaptı kardeşim? İbrahim yapmadı mı Hazreti İbrahim?
Evet.
Azer'in oğlu değil miydi İbrahim?
Evet.
Kabe'yi o yaptı. Peki onun yaptığı Kabe'yi yıkanlara kıyameti koparıyorsun da gönül Kabe'sini kim yaptı kardeşim? Gönül Kabe'sinde hak yaptı. Öyleyse İbrahim'in yaptığı mabeti yıkıyorlar diye kıyamet koparan sen, Allah'ın Kabe mesabesinde yarattığı insan gönlünü kırıyorsan, kendi nikahlının gönlünü kırıyorsan, kendi evladının annesinin gönlünü kırıyorsan ve kendi namus bekçinin gönlünü kırıyorsan, mutfağının hizmetçisi, evinin hizmetçisi, evinin ütücüsü ve kapının arkasında perdesini bile açmadan seni sabahtan akşama, akşamdan sabaha bekleyeni kırıyorsan, vuruyorsan, dövüyorsan, kapı dışarı ediyorsan kardeşim, her namazını Kabe'de kıl kardeşim.
Öyleyse. Faydası yok.
Her namazını Kabe'de kıl kardeşim. Eğer bunu yapıyorsan o namazın sana hiç faydası yok.